A B D Merkez Bankası Başkanı'nın bu hafta yapacağı ve gelecek faiz kararlarını yönlendirebilecek konuşması öncesinde A B D doları ve hazine getirilerinin güçlenmesiyle ons altın geriledi.
Şimdi piyasaya e, bu hafta biraz hızlı bir yükseliş başladı savaştan dolayı. E, o da e, piyasayı bayağı etkiledi. Yani işlerde biraz azalma var. Yani altın yükselişinden dolayı. Ama e, bu yükseliş devam edecek diye tahmin ediyoruz.
Haftanın ilk işlem gününe bin dokuz yüz otuz iki dolardan başlayan ons altın bin dokuz yüz sekiz dolara kadar geriledikten sonra bin dokuz yüz yirmi dolardan kapandı.
E, yatırımcıların almasını tavsiye ederim. Yani bu sıralar alım sırası. Yani almalarını tavsiye ederim. Şimdi altının yirmi iki ayar satışımız bin yedi yüz altmış şu anda. Çeyrek altınımız iki bin dokuz yüz on beş, e, yarım altınımız beş bin sekiz yüz otuz, tam altın on bir bin altı yüz altmış. Has altın da bin yedi yüz doksan civarında şu anda.
Öte yandan bugün bin yedi yüz on altı liradan açılan gram altın şu dakikalarda yükselerek bin yedi yüz yirmi liradan işlem görüyor.
E, dolar da yirmi yedi sekiz yüz yetmiş yediden alış görüyor. yirmi yedi dokuz yüz ondan da e, satış yapıyoruz. Euro da yirmi dokuz üç yüz yetmişten yirmi dokuz beş yüz elliden de satışımız mevcuttur.
Gram altında gün içerisinde en düşük bin yedi yüz on iki lira, en yüksek ise bin yedi yüz yirmi beş lira seviyeleri test edildi.
Bizim altına yatırım yapmalarını tavsiye ederiz vatandaşlarımızın. Dolar, euro çok esnek olduğu için e, gün içinde veya hafta içinde bayağı hareketlenmeler oluyor. Yani dalgalanma olduğu için ben altını tavsiye ederim yani yatırımcılarımız için.